Oy.
Baba.
Polis yazıyor Türk.
Türk değil lan.
Bu arada dün Blazing'de aynısını yaptım Sorakalara.
Harbi mi?
Aynen öyle.
Vallahi.
Aynen öyle.
Bu arada göt ister şu hareket ha.
Sanki zaten göt sıkışmış gibi de yapmış gibi abi.
Abi, İstanbul Belediye simgesi falan da vardı ha. Harbi
Yok oğlum, Türk polisi değil o ya.
Türk ya.
Abi bak logoya baksana, kırmızı.
Türk
O Büyükşehir
Oğlum,
Türk lan.
Belediyesi logosu değil mi o?
Başka ülkelerde de polis bildiğimiz bakalım.
Evet.
Tam logoya bak abi. Bak kırmızı.
Oğlum o simit lan.
Yok ya.
Simit lan.
Simit oğlum o.
Ana.
Allah'ım yarabbim ya. Ya Türk değil, Türk değil. Arkadaki konuşmaları dinleyin. Hangi poliste bizde böyle bir üniforma var?
Helal olsun kardeşim.
Yürü Osman.
Sahil güvenlik oğlum bu aynı kostüm.
Let's go Donvana falan diyor arkada.
Türk, tamam Türk.
CCC as bayrakları.
As bayrakları, as bayrakları.
Ancak bir Türk böyle yanlayabilir.
Ya dayı ya.
Ayıp be.
Ayıp be.
Dayı bence hiç umursamayacak.
Bence de.
Aynen bırakacak havada kalıyor.
Alfa.
Şimdi üstüne dök abi onları.
At üstüne işte aynen.
Hop.
Tamam, videonun konsepti anlaşıldı.
Ben bunu yapanlara da çok şaşırıyorum bu arada ya. 28 takla atıp.
Bak bunun aynısını yaparım.
Bunu izledik. Bu reis zaten kurtarıyor çocuğu. Abi gayet de sakin, gel amına kodum diye alıyorum.
İçeride bir dövmüş gibi bence.
<laughs> Çocuk kaçmış bence de.
Burak değil mi lan bu? Sizin Burak değil mi lan?
Burak kim oğlum?
Klima şeyine de tutunmazsın ya.
Ha bir Holmes. Burak kim diyor bu?
Hayır lan Holmes değil, öteki Burak ya bak.
Gencioğlu mu?
Akkan'ın Burak ha.
Ha.
Yok o kadar uzun değil.
En başı.
Bunların işi çok zor ya.
Hop!
Oo.
Bebeğim benim.
Oha bu daha güzel.
Berkcan Güven mi lan o?
Yandırdı harbiden.
Armağan. Armağan.
Karnının içi patla.
Abi
Haydi yapma.
Adam kovana büyü yapıyor, dur.
Dua ediyor şu an.
Kanto, Samano.
Düşüyormuş.
Ironi. Aa geliyor.
Vallahi dua etmiş.
Ha.
Vuracak ona, vuracak vuracak.
Yapma yapma.
Bu arada
Yürek yemiş.
Abi yapılır mı o ya?
Çok gereksiz bir hareket yapıyor şu an.
Bir de koskoca kovan ya.
Evinde rahatsız ediyorlardır belki ya.
Tamam da bunun çıkarılma yöntemi bu değil amına koyayım.
Nasıl kovuyoruz abi bunları?
Eli içine girdi oğlum.
Ay.
Şu an sokuyorlar onu.
Bence sokmuyorlar daha.
Daha dur sokmaya. Bir tanesi soksa hepsi sokmaya başlıyor zaten ya, kokumu salgılıyorlarmış.
Abi madem bu kadar mındar edecektin sopayla vuraydın ya.
Aynen ya, çok kötü yaptı.
Belki Belki de böyle yavaş yavaş yapınca sokmuyorlar.
Acaba amacı mı bu? Yani-
Ağlayacağım yemin ederim.
Çat diye vurup kaçacak değil mi?
Henüz sokan olmadı.
Bence amacı buydu zaten ya.
Yapısı da bir garip oğlum.
Adamın hareketleri de bir garip. Ne yapmaya çalıştığını anlamadım.
Ne yapıyor?
Suratına baksanız adam.
Hoşuna gidiyor şu an.
Oynuyor lan.
Şey farklı yerde düşün.
Adam bence dağıtıyor şu an. Bildiğin dağıtıyor orayı.
Sakin hareketlerle hallediyor.
Niye sokmadılar?
Falansa hayvanları rahatsız ediyorsa belki o yüzden yapıyordur.
Hiç kimse nasıl sokmadı
Elimin amına koydular çaktırmıyorum dedi.
Onlar bu arada geldi bence sokmaya şu an ya.
Yok lan hiçbiri sokmadı ya.
Aa.
Bu böyle adam ne yaptıysa sokmadı abi.
Lega.
Ya da hissetmiyor arkadaş durumdan.
Aa bu çok korkutucu bir şey ya.
Kaşındım ha.
Ablacım atlamadan da kurtarırdın aslında ya.
<laughs> Kenardan tutardın ya.
Ama o paniktir belki yani. Boynuna bastığını düşünsene böyle.
Kafasına uçan tekmeyle giriyormuş.
Aa küçücük kız atlayan.
Evet.
Ben onu böyle annesi falan
Gezdi geçti gözümün önünden şerit gibi.
Şunu frenini kapatayım da var.
Buradan bir araba geliyormuş yandan pat diye.
Yapma yapma yapma.
Düşmez o düşmez o. Alfa oğlum bunlar.
Oy.
Baksana park etti herif.
Helal olsun.
Oy.
Lan.
Gömüldü adam.
Ne oldu lan ona? Dur bakayım.
Varlığı silindi.
Aşağı girdi.
Geri geldi.
Netten düştü adam.
Bayağı
Orada bir yüklenme hatası.
Çok iyi ya.
Assassin's Creed yayınlanmayan trailer.
Bu Türkiye'ye benziyor.
Ulan Aka bugün senin dur.
Bak, press F to synchronize. Ezio'nun torunu musun be?
Gol attı.
Aha. Aha.
Şov yapan kaleci işte. Klasik.
Atamayacak mı malda?
Kalecinin kucağına gitti ya.
Çok mu hızlı? Tır.
Yok.
Ay.
Oo.
Oy.
Dur lan, ne oldu?
Ya.
Geçti.
Kurtuldu kurtuldu.
Abi pingden direkt arkaya ışınlandı adam.
Ya siktir lan, bu gerçek değil bu görüntü ya.
Bu arada gölgeye bakarsak vuruyor yani.
Ya vurması lazım yani bu arada.
15-20 FPS herhalde kamera.
O desync bu.
<laughs> Evet var.
Five
Motor gidiyor mu?
5M 5M.
Gidiyordu bu arada.
Oh.
Çok eğlenceli ya.
Valla benim dizim ağzıma vurunca bir daha binmedim ya.
Ben bunu bilsem kötü başı dağıtırım.
Çok sakat abi onlar.
Bu ringoları kullanan elemanların hep bir yorumu vardı bizim tatil köylerinde. Biz istediğimiz herkesi düşürürüz. Tutunabilme şansı yok. Yok yani, mümkün değil.
Bize yaptılar abi.
Ters çevirir, düşürür ya.
Evet, doğru.
Ve çok çok iyi, çok iyi tutunan ve hakikaten iddialı olan insanlarla böyle iddialaşıyorlar da.
Düşürür
Ve de kimsenin ben durabildiğini görmedim. Öyle bir ivme kazandırıyor ki o şeye, Ringo'ya. Yani mümkün değil, tutamıyorsun.
Hızlanınca zaten aklın gidiyor abi.
Bence Beskok tutunur. O Tim Elraen yayınındaki hareketiyle.
Ne alaka?
E Allah
Hayır hayır, özel ayarını yapıyor onu şu an.
Göbek taklası mı attırıyor?
Deniz altına dönüyor değil mi? Yer altına.
Hop.
Karakter seçim ekranında onu.
Aa harbiden göbek taklası
Gördün mü? Sahil güvenlik. Bak bu Türk. Şimdi CCC koyabilirsiniz.
Helal be. Gemiye bak.
Yıkadı.
Bunu denemek lazım.
<laughs> Çok iyi. Ulan ben niye geç izliyorum bunu ya?
Sen yayından mı izliyorsun abi?
Evet.
Niye Discord'dan izliyorsun?
Nerede?
Discord'dan niye izliyorsun?
Discord'dan yayın var baksana.
Harbi mi ya?
<laughs> Burçay 7. videodayız lan.
Ben fark ettim Burç abi geç şey yapıyor ama.
Burç abi sabuna gülüyormuş değil mi abi?
Burçay sabuna gülüyor.
<laughs>
Dur su alıp geliyorum ben, şu oynasın.
Çok rahatlatıcı ya.
Sabun mu?
Kanka atlayan adam da şey ya. Baksanıza.
Ben atlasam yok olursun bu arada.
Bak bak izle bunu, izle bunu.
Çalıyor mu? Ne lan o?
Yok yok taşıyor.
Ama adam tekniğini biliyor.
Daha dur, daha hiçbir şey görmediniz.
Ne?
Oğlum oyun kırılacak lan.
Buzdolabı mı?
Daha hiçbir şey görmediniz.
Buzdolabı mı o?
İzleyin.
Buzdolabı abla, sen taşıdın ya.
Ha, iyi bilirim ben.
Böyle yapsaydın tertemiz.
Oy.
Daha hala görmediniz, izleyin.
Bisiklete mi binecek?
Hayır.
Hafif bir şey herhalde ya.
Profesyonel hırsız.
Abi kaldırırken nasıl
Kartondur o ya.
Ne kaldırdı?
Hayır.
Buzdolabı mı kaldırdı bu?
Kaldırırkenki ağırlığına bakın. Bayağı ağır bir şey taşıyor.
Dur anlarız şimdi, bakalım bir.
Klima falan o ya, garip bir şey. Klima
Düştüm ya, şey kulaklığı, evet, kablo yokmuş.
ya.
Baksana ağır bir şey yani.
Ağır ağır belli.
Ağır bu ya. Mini buzdolabı işte bu vintage kafalarından değil mi?
Ha, bence de öyle.
Vintage abi, evet.
Okey.
Bunda Bisikletle gitmeyecek değil mi?
motoru yok.
Bisiklete biniyordun.
yok artık.
Abi onunla gidecek.
Biniyor. Krala bak.
Tam dengeyi kurdu.
Bak bak.
Ritim tutuyor.
Ele bak, ele sahile bak.
Evet, sahil boşta direkt.
Bisikletle gitmez ya.
Bence çalıyor. Ancak çalınca adrenalinle bu olabilir. Başka türlü imkanı yok.
Abi böyle bir şey mümkün değil ya.
Hayır. Sen böyle kontrolde sallayamazsın ki. Baksana dümdüz gidiyor.
Yok, kontrol döndürüyor.
Bir tane ağzına vurma izleyeceğiz.
Ay.
Ama kız bence kaçacak.
Dojlayacak.
Hayır. Hayır. Tek... Dur lan.
Allah.
Dur. Dur. <laughs> Adam atladı.
Adam katliam yapıyordu yemin ediyorum.
Pentakill.
Hırsa bak ya. I heard nothing. Ne duymadın? Yırttılar birbirlerini ya.
Gülüyor. Babası olsam tokatlardım vallahi çocuk.
Yapma. Ha, kırılmış zaten o.
Oha.
İşte ben bunu yapmaya çalışıyorum.
Abi sen de yapsaydın.
Yok denedim. Yemin ediyorum aynısını denedim. Yumruk da attım, üstten de vurdum, benimki düzelmiyor.
Videoyu geri sarmıştır bence.
Video geri sarılmış. Aynen. Bir tık sanki.
Bakalım.
Anlarız onu ya.
Dalga geçiyorum bu arada, reverse değil.
Videoyu geri sarmış bence de.
Bence değil.
Oğlum çekiç kayboluyor ne? Dur bakayım. Şunu slowla.
FPS düşüktür.
Broken.
Elinde abi hala.
Dümdüz video.
Elinde abi.
Ağlıyor.
Oh.
Ne oldu?
Ne oldu ki ben anlamadım.
Atladılar.
Ben onu.
Aa, deniz çekiliyor, deniz çekiliyor.
O
Geri gelecek
Dalga.
Kayaya vuracak.
Damn. That is some surge.
Deniz taşak geçiyor.
Adam gülüyor bu arada gayet.
Havada kaldı millet.
Ah siktir.
Not good.
It's not good.
Holy shit, did that really just happen?
Dördüncü nerede?
Aha biri gitti.
Bug'a girdiler abi.
Aa.
Bir tane kaldı ipti şu an.
Orada Bir abla vardı, artık yok.
Ne güzel köpürdü ama ya.
Never happens.
Oğlum Şile'de ağlayan kayada aynısını yaşamıştım, ölüyordum.
Çok sakat bu arada ya. Ben hayatta atlamam mesela böyle yerlere.
Öldürür oğlum bu arada ya.
korkunç ya.
Hiç affı yok yani.
Evet.
Eziyet çekiyorlar ki zevkli değil ki bence yani.
Tamam abla, artık sal bırak kendini ya.
Duydu galiba.
Duydum.
Get up on it quick.
Help help. Yazık, korkmuşlardır ama.
Öbürlerine ne oldu? Öbürlerine ne oldu?
Gitti onlar.
Brother sister.
Artık şu dalga gelebilir mi?
Ya öyle bir final lazım ki videoyu bu kadar izledik.
Harbiden ya.
Karaya çıkmaları lazım direkt yani.
Hiç de bir bok olmadı bu arada.
Üçte bir kahpelik olabilir.
Dude, no way.
Oh my god. No.
No. Oh, no way. Oh, what the fuck?
Ana yazık lan.
Abi ya.
Benim az işim var. Bir şey olursa haber verin.
Ay.
Böyle.
Havuza girmek istedi be.
Evet.
Oha.
İçleri boş ya.
Patron olsam pataklardım.
Hayır.
Hayatta girmem var ya.
Oğlum çok sakat iş bak bu arada. Bir sıkışmana bakar ölürsün ya.
Boğuldu ki orada şu an o.
Daha da gidiyor geri zekalı.
Ben klostrofobimden ölürüm var ya oraya girince.
Öldü çocuk, sen hala orayı çekiyorsun. <laughs> Aşağıda boğuluyor şu an o.
Hala bakıyorum
Ee?
E
Çocuk yan ekrandan çıkacak herhalde.
Allah rahmet eylesin.
Ve eli havada.
Ha, dipten gidiyor belli de.
Aa, ölüyordum. <laughs> Öyle diye çıkıyordum orada.
Yeni çıktı çocuk.
Göz mu lan?
Bu ne? Rus ne bu?
Abi adam puma yıkıyor banyosunda.
Ya bu benim hayal.